Mesude, bu bakkalın üstünde bir adam var. O da tarla arıyor. Bostan yapacakmış.
Eyüp'te bir yer vardı ya anne. Hani şu bayramın bostanın arkasında.
Ha, arsacı Rüstem'in yerini. Aferin kız. Orayı gösterelim biz bu adama.
Hadi Neriman, akşam oldu, gidelim artık.
Aa, bir dakika Kemal. İşimiz var daha. Biraz daha buradayız ha.
Ya akşamın bu saatinde ne işin Neriman?
Müşterim geleceğim dedi. Onu bekliyorum. Akşamleyin uğrarım dedi.
Ben gidiyorum.
İyi tamam, hadi sen git. Güle güle canım. Ay bir gidemedim be Kemal, bir gidemedim be. Kazık kalktın ya. İnşallah Karolin gitmemiştir.
Ne yapacaksın kız Karolin'i?
Görürsün kız şimdi.
Alo?
İyi akşamlar Karolincim. Ne haber kız?
İyilik, sen ne haber?
Aman nasıl olsun işte. İyilik. Bak ne diyeceğim sana. Elime çok kelepir bir mal düştü. Bir ev. Önü yanı sokağa bakıyor, iki katlı. Güneşler içinde, arkasında bir bahçesi var. Bahçesinde küçücük bir havuzu var. Çok mevki bir yerde, azıcık masraf var ama belki satın almak istersin diye düşündüm.
Neriman, ben ev satın almak istemiyor.
E vallahi bir ilgilen derim ben.
Sen ne diyorsun Neriman? Açık konuş.
Ali abim evini satıyor kız, evini. Alo? Orada mısın Karolin?
Evet, buradayım. Sen ne dedi, Ali ev satıyor. Bizim oturduğumuz ev.
Evet ya, sizin oturduğunuz evi. Ali abim bana geldi. Nerimancığım münasip bir fiyata bu evi satıver dedi. E ben de müşteri arıyorum. Belki ilgilenirsin diye düşündüm kız.
Düşünüyor olabilir.
Ben de böyle düşünmüştüm zaten. Olabilir demiştim kendi kendime.
Ben yarın sabah sana haber verecek. Tamam mı?
Tamam canım, yarın sabah mutlaka telefonunu bekliyorum. Hadi iyi akşamlar. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ay ne fenasın kız anne.
Mesude, nah şuraya yazıyorum. Ali abimin evini Karolin'e satıyoruz.
Ha, sen bekleyiver burada. Cemile gelecek birazdan. Ah.
Tamam Asefe teyze.
Ali yukarıdadır. Hadi Cemile. Çık da konuş. Konuş.
Ali. Ali.
Cemile, senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen burada? Annem nerede?
Ben seninle bir şey konuşmaya geldim.
Otur Cemile, otur. Buyur.
Ben bir şey duydum Ali. Evi satıyormuşsun.
Satın mı alacaksın?
Hayır. Yani bu evi satmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum.
Annem mi söyledi?
Annem söyledi. Çok üzgün. Haklı da. Nereden çıktı anlamadım ki.
Peki nereden çıktığını söylemedi mi?
Ali. Bak ben senin paranı almam. Bu evi boşu boşuna satma. Almam ben senin paranı.
Cemile, ben bu evi satacağım. Buradan aldığım parayı da sana vereceğim. Ve lütfen sen de bu parayı kabul et Cemile. Bak, çok zor durumdasın. Batmak üzeresin. Hiç olmazsa o parayla borçlarını ödersin. Kendine bir mağaza açarsın. Burada ürettiğin malları götürür mağazanda satarsın. El aleme muhtaç olmazsın.
Ben el aleme muhtaç olmam Ali. Ama sana da muhtaç olmam. Sen bunu bugüne kadar öğrenemediysen şimdi öğren. Şu evi satmaktan vazgeç. Aptallık etme. Ara Neriman'ı, evi satmaktan vazgeçtim de.
Hayır Cemile, vazgeçmiyorum.
Ya almayacağım senin paranı diyorum. Boşu boşuna satacaksın.
Ya sen benden bu kadar mı nefret ettin ya? Ha? Bu kadar mı nefret ettin? Allah rızası için ya. Bu mudur ya bu? Cemile. Bırak. Senin için hayatımda bir kere iyi bir şey yapayım. Çocuklarım için bir şey yapayım. Hiç olmazsa sizin için iyi bir şey yapmanın huzuruyla biraz daha yaşar sonra göçüp giderim. Hiç olmazsa bunu yaşayayım.
Ne diyorsun sen ya? Üf. Ay ne göçüp gitmesi Allah aşkına.
Ya hepimiz gideceğiz bir gün. Ne var?
Tövbe yarabbim ya. Ay sen kalk bir yüzünü yıka. Abuk subuk konuşuyorsun hadi. Evi satmaktan da vazgeç.
Cemile. Artık benim bu eve hiçbir ihtiyacım yok. Bu evin de bana ihtiyacı yok. Bir anlamı yok. Zaten benim kimsem kalmadı ki. Kimsem yok. Ne yapacağım evi?
İyi değilsin sen.
Değilim.
Çocuklarım var.
Çocuklarım. Onlar hiçbir zaman benim çocuklarım olmadılar ki Cemile. Hep senin çocuklarındı. Sen baktın, sen büyüttün onları. Ben hep denizlerdeydim. Yoktum. Ben babalık yapamadım onlara.
Mustafa var Ali. Onu da mı düşünmüyorsun?
Mustafa. Eğer bir gün ben olmazsam, ya olur yani. Bir gün olmazsam Mustafa'ya sen bakar mısın Cemile?
Ya ne biçim şeyler söylüyorsun sen? Deli mi ne?
Cemile, lütfen bana söz ver. Mustafa'ya sen bakar mısın?
Sen hayattasın. Tövbe yarabbim. Ayrıca Mustafa'nın annesi var.
Yok. Mustafa'nın annesi falan yok. Olmayacak.
Ali bak, sen iyi değilsin. Ne olur biraz düşün. Sakinleş, kafanı topla. Ne olur.
Lütfen bana söz ver.
Cemile, bir gün ben olmazsam Mustafa'ya sen bakar mısın? Lütfen söz ver. Lütfen.
Peki. Peki.
Sağ ol Cemile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.